Ne var?
Mi bitirmedi?
Tabii ki dosyada var. on sekizdir. on
Ya.
on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir.
Ya sabır. Dur lan. Oğlum.
Kanka ben açtım.
Oğlum o nasıl video? O sırada, o sırada bu şarkı, cinler bu şarkıyı duyunca.
Korkanlar izlemesin.
Gökmen. Hadi gel, hadi bunları yapabilirsin hadi.
Anne daha, daha kitapta mı var?
Tabii ki kitapta var.
E baştan söyleseydin.
Gel yaparsın.
Sabah yapsaydın.
Bunların altlarını bununla yazacaksın. Bunun altına bunu, bunun altına bunu, bunun altına bunu. Ondan sonra şi- şey, şifre var ya. O şifre senin ablan zaten yolda şimdi gelecek. Beraber çözersiniz.
Tamam birazcık Metan'la konuşayım. P U B G Mobile. Aşağıdan hava bak. Ben Ryder'ın tek headshot.
Ama ben sana kapat deyince kapatın şunu.
Headshot.
Kapat deyince kapat. Korku müziği geleceğine video çekiyor.
Headshot. Headshot.
Bak sana yemin ediyorum seni Gökmen Eda bu hareketleri. Bu Gökmen sen Bak hala devam ediyorsun. Beni sinirlendiriyorsun. Kapatacağım telefonu. Yapma bir daha. Yapmayın.
Tamam yapmıyor.
Yoruldum ya.
Gökmen.
Ne? Ne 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 ne. Game over.
Sen normal kameraya geçip beni bir izlesene.